Dik koordinat düzleminde O merkezli yarıçapı bir birim olan yarım çember ile B ve D noktaları bu yarım çember üzerinde olan O A B ve O C D dik üçgenler aşağıda gösterilmiştir. Şekilde O A ve O D doğru parçaları dik kesişmektedir. Buna göre O A B üçgenin alanının O C D üçgenin alanına oranının alfa türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada doksan derece ise bura alfa ise burası doksan eksi alfa. O zaman yine burası alfa olmuş oluyor. Şimdi birim çemberimiz olduğu için yarıçaplar birer birim olacak. O zaman A B uzunluğumuz tanjant karşı bölü komşu olduğu için şurası tanjant alfaya eşit olmuş oluyor. Sinüs karşı bölü komşu olduğundan burada alfamız burada olduğundan karşı bölü hipotenüs pardon. Burası sinüs alfa. Kosinüs de komşu bölü hipotenüsten dolayı burası da kosinüs alfa olmuş oluyor. O A B üçgenin alanı dik kenarların çarpımı bölü ikiden tanjant alfa çarpı bir bölü iki bölü O C D üçgenin alanı sinüs çarpı kosinüs bölü iki. İkileri götürürsek arkadaşlar tanjantı sin bölü kos, sinüs çarpı kosinüs dersek birinciyi aynı alıyoruz. İkinciyi takla attırıp çarptığımızda şuradan sinüsler giderse bir bölü kos kare oluyor. bir bölü kosinüs neydi arkadaşlar? Sekanttı. bir bölü kos kare de sekant kare alfa olmuş oluyor. Cevabımız Edirne.